Evet, şimdi de Lelit standına geldik. Lelit'te birkaç tane yeniliğimiz var. Onları inceliyoruz. Öncelikle birazcık da oldu bu bekleyenler vardı. Mağaraya bir güncelleme bekleyen çok vardı. Şimdi Mağara X üç modeli geldi. Version üç diyebileceğimiz. Ne eklendi aslında? Motor, e, üzerinden bir Bianca'ya benzer bir sistem, bir flow control sistemi eklendi. Elektronik pompa kontrolüyle tamamıyla suyun debisini ayarlayarak bir profil yaratabiliyoruz aslında. Onun dışındaki hepsi mağaranın aynı. Ahşap işlemeler var.
Bu acaba sistemde otomatik mi var yoksa bu, onu öğrenmek lazım.
Güzel bir, buraya özel de yapılmış olabilir. Onunla ilgili bilgi verilmedi ama büyük ihtimalle büyük ihtimalle dahil gibi geldi.
Dahil gibi gözüküyor.
Sonra hemen oradan Bianca'nın yeni Limited Edition modeline geçelim.
Peki başka ne var?
Bianca zaten klasik model biliyoruz. V üç modeli bu. Ee, Limited Edition. Niye Limited Edition? Bu sene Bianca'nın kırkıncı yılına girmiş bulunuyoruz. Ve bu modelden sadece kırkıncı yıl, evet.
kırkıncı yılı. Her sene işte bak burada yazmışlar kocaman zaten.
Evet. Ve bu makineden sadece bin dokuz yüz seksen altı adet üretiliyormuş. Bu birinci makine. O yüzden hepsinde üzerinde numaralandırılmış olacak. Burada da yazdığı gibi.
Hmm, gibi. Bak burada da numarayı görüyoruz.
Evet. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Mağara, yeni model mağara iki bin yirmi altının başından itibaren planlandığının bilgisini verdiler. Ee, hani uzar uzamaz falan o biraz daha sürebilir.
O biraz daha süredebilir yani. iki bin yirmi altının ortalarına doğru gelebilir.
iki bin yirmi altı evet, her zaman genelde birazcık erteleme olabiliyor bazen.
Tahmin ediyorum. Bakalım burada neler yapıyorlar.
Yine aynı şekilde burada fincanlar var.
Fincanlar var.
Hemen custom fincan yapılıyor.
Hı hı. Okay. Şöyle o zaman bir standın içinde dolaşalım.
Burada da klasik zaten mağaranın, Mağara X'in diğer modelleri burada mevcut. Bu gold rengiydi.
Evet, çok sevdiğimiz
Gold, beyaz, siyah, inox olmak üzere yan yana sıralanmış durumda. Bu da yeni değirmeni Steve.
beyaz. Beyaz da çok şık duruyor. Siyah da beğeniyoruz, çok şık duruyor.
Evet.
Burada mağaraları gösteriyorlar ve klasik mağaramız burada.
Ve burada da
Inox model.
inox modeli. Burada da aynı şekilde Bianca'lar yan yana.
Nerede? Biancalar da orada sıralanmış.
Inox, siyah, beyaz olmak üzere yan yana burada.
Farklı bir renk yok değil mi? Gene inox bildiğimiz.
Evet. İşte limited edition var şu anda en farklı diyebileceğimiz.
Evet. Siyah ve parlak olanlar. Çok güzel.
Farklı tipten, e, ahşaplarla geliyor genelde zaten hani, e, Bianca'lar ve mağaralar. O farklı ahşap işlemelerini burada görebiliyoruz.
Hı hı.
Bazı kitlerde komple siyah ahşap yapabiliyorduk.
Hmm.
Ee, bizim de ara ara sunduğumuz böyle upgrade kitler vardı.
Bizde bulunuyor bazılarına upgrade kitleri mevcut.
Evet.
Evet.
Siyah işte normalde standartta Bianca yanlış hatırlamıyorsam cevizle geliyor. Sonra açık ahşap, koyu ahşap seçenekleri var. Hatta bu e, Limited Edition'da da ne demişti? Özel bir ahşapla geliyordu. İsmini şu anda hatırlayamadım ama onunla beraber beyaz da ilginç duruyor bu arada.
Hmm.
Ahşap güzel.
Beyaz da yeni.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel.
Burada da bu sefer
Evet, misafir kahveler demleniyor.
markalar genelde böyle yarışmacılardan alıyorlar. Ee, baristalardan ve farklı farklı kahveler deneniyor.
Deneniyor.
Evet, Lelit'ten de bu kadar.
Aynen. Lelit böyleydi.